Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş İl Başkanlığı tarafından düzenlenen iftar programı yoğun katılımla gerçekleşti.
Olsun, hayırlı kandiller diliyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş İl Başkanlığı tarafından düzenlenen iftar programı, yoğun bir katılımla Continent Otel'de gerçekleştirildi.
Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş İl Teşkilatı'nın düzenlemiş olduğu bu iftar programında olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum.
Karakoç Dora Hanımefendi. Milliyetçi Hareket Partisi M Y K üyesi, Siyaset Okulu Koordinatörü Profesör Doktor Turan Şahin Beyefendi.
Çok güzel bir organizasyon, çok güzel birbirinden değerli misafirlerle birlikte katılım sağladık. Ben bu anlamda Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı'na, İl Yönetim Kurulu'na teşekkürlerimi sunuyorum.
AK Parti İl Başkanı Burak Gül ve Dulkadiroğlu İlçe AK Parti Dulkadiroğlu İlçe Başkanı
Programa, siyasiler, oda başkanları, sendika temsilcileri ve çok sayıda davetli katıldı.
Kahramanmaraş Cumhur İttifakı paydaşımız Milliyetçi Hareket Partimizin bu davetine AK Parti Kahramanmaraş Teşkilatlı olarak katılım gösterdik. Gerek il başkanlığımız olarak gerekse on iki Şubat ve Dulkadiroğlu ilçe başkanlarımızla bugün bu davetle beraberiz. Cumhur İttifakı olarak bundan sonra da Türkiye Yüzyılı vizyonumuzla inşallah birlik ve beraber içerisinde yol yürümeye devam edeceğiz.
İftar programında açılış konuşmasını yapan Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş İl Başkanı Hüseyin Vahit Demiröz, birlik ve beraberlik mesajı vererek katılımcılara seslendi.
Kamu düzenini bozmaya çalışan provokatörlere karşı her zaman olduğu gibi devletimizin, milletimizin yanındayız.
Programda söz alan Milliyetçi Hareket Partisi M K Y K üyesi Profesör Doktor Turan Şahin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin ülkeye hizmet yolunda ödediği bedellere dikkat çekerek, partisinin ülke için gerçekleştirdiği önemli katkılara vurgu yaptı.
Önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben düsturunu zihnimize ve gönlümüze yerleştiren saygıdeğer Genel Başkanımızı Cenab-ı Allah başımızdan eksik etmesin. İlk günkü azim ve sadakat şiarıyla yolundan ve izinden ayırmasın. Bu mübarek Kadir Gecesi'nde ben bir kez daha huzurlarınızda bizleri bağrına basan ve haklarını üzerimde her zaman hissettiğim aziz Kahramanmaraşlı hemşehrilerimize ve teşkilatımızın her bir mensubuna ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş Milletvekili Doçent Doktor Zuhal Karakoç Dora ise konuşmasında, teşkilat mensuplarının birlik içinde hareket etmesinin önemini vurguladı.
Tüm duaların kabul olduğu mübarek bir gecede bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah üç gün sonra e, bayrama kavuşturur Yüce Rabbim. E, başta kendi ailelerimizden başlamak üzere ülkemiz ve akabinde tüm dünya, tüm Türk İslam alemi için çok güzel sonuçlar getirir. E, bayram güzellikler ve yeni bir başlangıç getirir diye ümit ve niyaz ediyoruz. Bugün burada sizlerin de katılımı ve desteğiyle gördük ki biz çok büyük, çok güzel bir aileyiz. İnşallah Türkiye'miz içinde bayram sabahına uyandığımızda sükunetle, huzurla, birlik beraberlik içinde, ağız tadıyla bayramlara ulaştırır Rabbimiz hepimizi.